Burası çok iyi.
Bak bu da 48, çok şey uygun bunların fiyatları. Bunu alabilirsin Zeynep.
Hadi gelin bakalım. Gel böyle. Gelin böyle. Kolay gelsin.
Şu saatler itibariyle yoğun olarak öğrencilerimiz, vatandaşlarımız ziyaretlerini sürdürüyorlar. Tabii ki 140'ın üzerinde yayın evi var burada. Yani aynı şekilde kitap evlerinin getirdiği yazarlar var. Bizim davet ettiğimiz yazarlar var. 400 civarında yazarla buluşmuş olacak, imzasını görmüş olacak kitap fuarına gelen ziyaretçilerimiz. Söyleşi imkanı aynı şekilde devam ediyor. İnşallah sonunda Kahramanmaraş için bir bilgi şöleni, bir kültür şöleni olarak kapanmış olacak. Bir sonraki fuarı heyecanla bekliyor olacağız inşallah. 500 bin üzerinde ziyaretçi bekliyoruz. Çünkü deprem sonrası biz yoğun buluşmayı Ağustos fuarıyla gerçekleştirdik aslında. Şehrin bu tür sosyal ve kültürel etkileşimlere ne kadar istekli olduğunu, ne kadar aç olduğunu gördük Ağustos fuarında. Şu an işte yeni açılmış olmasına rağmen, kış şartları olmasına rağmen yoğun girişi siz de görüyorsunuz. Devam ediyor. İnşallah bu rakamı bulur, üzerine de çıkarız.